Docker'ı aktif olarak kullanıyorsanız, belki stage, belki test ortamında, belki production ortamında Docker sunucunuz var ve belki bir application'ı sadece Docker üzerine çalıştırıyorsunuz. Yani Kubernetes ya da Docker Swarm değil. Ve bu Docker'daki aplikasyonun bazı monitoring kısmında bir arayışınız var. Ben size bugün burada Docker dashboard olan Weave Scope'u göstereceğim. Aynı zamanda Kubernetes için de kullanılıyor. Fakat Docker'da çok güzel kullanılıyor. Şimdi gelin isterseniz installation'a geçelim. Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Alperen Selçuk. Bu kanalda DevOps, Kubernetes ve Cloud hakkında videolar paylaşıyorum. Installation adımında Google Cloud'daki bir Docker host'undan faydalanacağız. Benim mevcut kullandığım bir tane Docker host var. Gelip bunun IP'sini aldıktan sonra klasik IP aynıymış. Klasik private key'imizde girdik. Şimdi burada mevcutta mesela Rancher çalışıyormuş. Daha önce Rancher videomu eğer izlediyseniz sağ köşe çıkar. Rancher videomu izlediyseniz Rancher hakkında bir video çekmiştim. Nasıl Kubernetes cluster eklenecek hakkında. Onun mesela demosunu burada yapmıştım. Güzel, burada olması güzel çünkü Docker monitoring yapacağımız için çalışan bir konteyner olması bizim işimize gelir. Şimdi Weave Scope burada Weaveworks'un bir ürünü. Weave nereden hatırlıyorum derseniz Kubernetes'in bir tane WaveNet adlı bir network var. Hani bu Calico, Cilium gibi bir Weave Network var. Son zamanlarda çok kullanılıyor. Gayet de güzel. Çoğu şeyi destekliyor. Network policy dahil. Bu da onların ürünlerinden bir tanesi. Hatta burada Weave GitOps ve GitOps Enterprise var. Weave GitOps'ta da ürünleri var bunun. Burada nasıl olduğunu hepsine bakabilirsiniz. Weave'in ürünleri güzel. Biz burada Weave Scope'u inceleyeceğiz. Installation adımına gelirsek single node ve bir Docker üzerine kuracağım. İsterseniz Kubernetes üzerine ya da OpenShift herhangi bir cloud üzerine kurabilirsiniz. Ben single node üzerine kuracağım. Gayet kurulum basit. Bir tane scope için bir binary indiriyor ve orada o şekilde kuruyor. Şimdi dilerseniz ilk başta komutu çalıştıralım ve buraya scope'u indirelim. Scope user local bin'e attı. Daha sonra buna bir yetki verelim. Daha sonra da scope launch diyerek çalıştıralım. Scope launch dediğimiz anda aslında bu Docker üzerinde ayağa kaldırdığı için bir Container aldı. Bakalım. Weave scope is listening to following URL. 172, 27, 224, 1, 226, 1, 235, 1. Bu aslında sizin Docker network'ünüzde bir Docker network'ünüz var. Buradaki IP'leri dinliyor. Docker PS dersek de Weaveworks'ün burada aktif olarak çalıştığını görürsünüz. Installation adımına devam edelim. Localhost 4040'tan bağlanabilirsiniz diyor. Bizim zaten public IP'miz vardı. Gidip public IP girelim. Benim burada tabii ki önce bir network eklemem gerekiyor. VPC network'e giriyoruz. Default network'üm. Firewall. Add firewall. Weave scope diyelim. Burada hemen hızlıca açacağım. Şu an için çok önemli değil. Herkese açacağım. Any açacağım. Siz normal kendiniz yaparken tabii ki kendi IP'lerinizi vermeyi unutmayın. Create. Evet, firewall ekledik. Compute Engine'e tekrar geliyorum. Alıyoruz ve 4040 IP'sine giriyoruz. Karşımıza weave scope şeklinde bir arayüz geliyor. Burada şu an size farklı gelebilir şu an Docker host'un için. Fervent Goodall the internet var. Fervent Goodall bu bizim şu an tekrar üzerine gelirsek. Fervent Goodall şu an üzerinde çalışan tek konteynerin ismi. Siz eğer bir konteyner isim vermezseniz dash dash name ile o random bir isim alıyor. Bunlardan bu isimden şey oluyor. Ünlü biri, başına da bir sıfat. İşte çılgın Einstein ya da işte üzgün Edison tarzında, işte bunun İngilizcesi şeklinde bir isim oluyor. Burada Fervent Goodall diye bir isim almış. Burada da bunu görüyorsunuz. Buna tıkladığınızda arkadaşlar burada o konteynerin ne kadar CPU aldığını, normal sunucu bazında ne kadar CPU aldığını, ne kadar RAM tükettiğini, şu an Rancher bayağı RAM tüketiyor ve burada IP'sini, bridge modda olduğunu, portunu, şu an üzerine çalışan prosesler var mı? K8s Rancher ürünü olduğu için K8s var bakın burada. Core DNS Rancher, bunlar tabii kendi üzerinde bir Kubernetes çalıştırıyor Rancher'ı eğer iyi incelerseniz. Bunların hepsini gösteriyor. Burada güzelliği ise siz artık Docker host'unuza girip bazı Docker komutları çalışmak zorunda kalmıyorsunuz. Mesela buradan shell açtığınızda bu Rancher'ın içine girdim şu an. PsExec, bakın geliyorum buraya. PsExF'te de EF'te de Rancher üzerinde çalışan prosesi görebilirsiniz. Bakın burada Core DNS var demiştik. K3S var demiştik. Buraya kontrol ederseniz aynı şekilde prosesin burada olduğunu görebilirsiniz. Tabi bundan benim PsEx EF'imden güzelliğini burada CPU RAM'inin sıralaması şeklinde gösteriyor size.
Onun dışında buradan sıfkı hatırlarsanız Docker Desktop var. Docker Desktop gibi burada konteyneri durdur, devam et ya da tamamen kapa şeklinde burada özellikler var. Reset şeklinde durumlar var. Buradan ise terminal üzerindeki şu an terminalin logları, hangi loglar tarzı şeyler varsa bunları buraya atıyor. Hani şu an işte bağlı var, şu var. Logları atıyor size burada. Logları da burada Docker logs demeden görebiliyorsunuz. Bunu da kapatalım. Grafik modun dışında table modunda hangilerinin çalıştığını görebilirsiniz şu an. Hemen hızlı bir şekilde buraya bir tane Docker container daha koyalım. Docker run dash dash name, bu sefer name verelim. Diyelim ki web diyelim. Detachment'ta çalışsın. Mesela hatta portu da 80 80'e 80 alsın. Çünkü Nginx çalıştıracağım. En sonunda Nginx'i desek bu Nginx'i çekip Nginx'i bana çalıştıracak. Bu çalışırken buraya bakalım. Bakın daha burada ben konteyneri başlatırken hemen hızlı bir şekilde web isminde bir konteyner başlattı. Eğer ben bunu isim vermeseydim buraya kendi isimde bir yapacaktı. Şu an bakın konteyner başladı. Onu da buradaki mavi şeyden görüyorsunuz. Başta sarıydı ve mavi girdi. İsterseniz buradan stop konteynerleri görebilirsiniz. Mesela ben burada stop konteyner'da daha önce bir Nginx videomda, Ingress, Nginx load balancer videomda birkaç Python app'leri ve API kullanmıştım. Onlar burada stop container olarak görebilirsiniz. Şu alttan filtreleyebiliyorsunuz. Both derseniz hepsini gösteriyor. Ben running container'ı gösteriyorum. Sistem konteynerları ise bu hepsinden ayrı olarak Weave Scope'un kendi dahil olduğu konteyner. Bunu burada göstermiyor. Application container olarak gösteriyor. Ama Weave container'ı da burada görebilirsiniz. Burada yaptığımız şeyler şunlar, buradan filtreliyorsunuz. Şimdi yine Nginx'e gelelim. Bakın geldiğiniz gibi burada Nginx hakkında Nginx'in çalışan prosesi ne olduğunu hemen burada görebilirsiniz. Nginx'den bir tane proses çalışıyor. Bu Rancher gibi çok fazla prosesi yok. Nginx Worker prosesi var. İçine girdiğinizde bunun PsExec var mı? Yok normalde. İçine girdiğinizde direkt şey giriyorsunuz. Log dediğinizde de şu an loglara bakabilirsiniz. Şu an Nginx tabii çalışıyor fakat bir şey yok. Hemen gidelim Nginx'e bir istek yapalım. 8080 default Nginx sayfasının geldiğini göreceksiniz. Default Nginx sayfası gördüğünü göreceksiniz ve burada benim yaptığım get isteğinin logunu anlık olarak terminalden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gayet kullanışlı bir tool. Burada bir anda istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Search barı var burada. Hani ben bunu arayabilirsiniz, bunu ararsanız, web olarak ararsanız, Rancher derseniz Rancher'daki sadece konteynerler gelir. Konteynerları Burada container ID'sinden ve DNS'den görebilirsiniz. Host olarak burada Docker host'umuzun kendisini de görebiliyorsunuz. Mesela Docker host'a geldiğimizde sadece container değil, üzerinde çalışan host'u da inject oluyor weave scope. Burada host'un durumunu görebilirsiniz şu an. Kaç RAM var, kaç CPU var şu an, hangi durumda çalışan, üzerinde çalışan farklı prosesler, hangi konteynerler çalışıyor, bunların hepsini görebilirsiniz ve image'leri görebilirsiniz buradan. Container tekrar. Resource'larda ise proses ve konteynerlerin harcadığı görebilirsiniz buradan. İşte K8s server var şu an burada. Küçük küçük onları da burada gösteriyor. Şey olarak hani resource olarak gösteriyor. Hani host'un bu kadar kullanılıyor ama prosesler, container'ın kullandığı proses de bu kadar. Tabii burada en güzel aslında görüntü bence graph, container graph'ı. Şu an bu Docker host container Google'dan çekmiş. Oraya bağlı şu an container Google'dan internet çıkıyor. Docker host'umuz da burada. İnternetle alakalı bir durum yok şu an. Container Google. Bu da Container Google API'si çalıştırıyor. Bunu Docker host'u çalıştıran, yani webde Docker host çalıştırıyor. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Umarım yararlı bir video olmuştur arkadaşlar. Bence çok kullanışlı ve güzel bir tool. Buradan daha küçük, daha büyük yapabiliyorsunuz. Çok fazla konteyneriniz varsa birbirine olan bağlantıları da gösterebilir. Mesela bunu deneyebiliriz. Ben bir Docker Compose demiştim. Power DNS. Evet, Power DNS videomdan bakabilirsiniz. Bizim burada var mı? PLS diyelim. Burada yok. Hızlıca Docker Compose, Docker şuradan GitHub'ıma, GitHub'da değil, şöyle diyelim. Power DNS Docker diyelim. PCF'in alalım. Burada Docker Compose'la bir anda bir sürü kurmak istediğinizde, container kurmak istediğinizde ve hepsini ayrı network'te ve farklı aliaslarla kurmak istediğinizde bunu kullanıyorsunuz. Şu an Docker Compose'um bu. Şunu hemen kopyalayalım hepsini. Hemen sunucumuza gidelim. We Docker Compose YAML diyelim. YAML diyelim. YAML diyelim. En hızlı bir şekilde Docker Compose up and D. Bu Docker Compose Power DNS videomu eğer izlerseniz, bundan önceki videom, orada da Docker Compose'u kurum yaptım. Burada da Docker Compose'da nasıl göründüğünü göreceğiz şimdi. Şu an burada container ve out'u şu an yapıyor. Şuradan table'a gelelim. Şu anda image'de çektiği için şurada bir şey gözükmüyor. Daha image çekme aşamasında. Daha container ayağa kaldırmadı. Birazdan container ayağa kaldıracak. Bekleyelim.
Container create geliyor. Birazdan da done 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 diyerek hepsi çalıştığını gösterecek. Şu an çalıştırdım. Docker PS dersek şu an hepsini görebilirsiniz. Gayet bakın bir sürü yani database'inden tutun, admin'den, backend'den, frontend'den hepsi var burada. Şu an hepsi de buraya geldi. Graph moda girdiğimde bakın Graph modda bizi çok güzel bir şey karşılayacak. Şimdi bu MariaDB bir tane SQL sunucu var bu PowerDNS sunucusunda. Buna 3 tane container bağlı. 3 tane container buraya linkli. Bakın burada üçünü de gösteriyor. Hepsini burada bağlı olduğunu, nasıl geldiklerini gösteriyorlar. Burada frontend'i de var, backend'i de var. Bunlar arasındaki bağlantı şu an yok. Sadece buradaki MariaDB'ye bağlanan master ve slave bunların da bilgisini gösteriyor. Yani aynı network'teyken ve şey gösterebiliyor. Şurada network adımında hangileri aynı network'te, hangileri farklı network'te, bunu da görebilirsiniz şuradaki network'ten. Bakın Docker stack'indeki Fervent Goodell bu Rancher'ın konteyneri de, bu da benim yaptığım web'in konteyneri. Bunlar default Docker network'ünü kullanıyordu. Bakın turuncu. Bir network'te. Fakat PowerDNS kendi network'ünü kuruyor Docker Compose içinde. O da gördüğünüz gibi mavi olarak gözüküyor. Bence gayet kullanışlı bir tool arkadaşlar. Siz de bunu Docker Desktop yerine hani sadece monitoring aşamasında ne kadar harcıyor şeklinde bir Linux'unuzda varsa, Linux'unuzda Docker yönetiyorsanız orada kullanabilirsiniz. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Kanalıma beğenmeyi, takip etmeyi, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herhangi bir yorumunuz olursa çok sevinirim. İstekleriniz olursa yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yine başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.